Bizim bir belediye başkanımız var. Üniversitelerin siyaset bilimi kürsülerinde kendisine özel bir paragraf, özel bir bölüm ayrılacağını düşünüyorum. Çünkü bir insan icraat anlamında bu kadar zayıf olup da toplumsal karşılık anlamında nasıl bu kadar güçlü olabilirin kendisi bırak Türkiye'yi dünya siyasetindeki nadide örneklerinden biri. Şöyle Ankara'da bir tabela var. İşte ayrancı şura bura bir de Kızılay'ı gösteriyor. Gençler onun önünde resim çektiriyorlar. O tabelayı gençlerden biri muhtemelen beğenmiş, almış evine götürmüş. Belediye de o tabelayı yenilemiş. Bak bir tabela değişikliği ya. Ya dünyanın en büyük icraatı. Ya şimdi Türkiye'nin başkentinde insanlar günlerce susuz kaldılar. Zaten trafik İstanbul trafiğini aratmıyor, sana öyle söyleyeyim. Ama adam bir tabelayı yeniliyor ve bunu milyonlarca kişiye bir başarı, bir önemli icraat gibi gösterebiliyor. Siyasal iletişim açısından çok meziyetli bir siyasetçidir Mansur Yavaş. Ha kendisi mi yapıyor, ekibi mi yapıyor bilmiyorum ama o ekibi kurduğuna ve bu etkiyi yarattığına göre başarı hanesine bence sağlam bir artı olarak yazılır Mansur Yavaş'ın bu. Ya şimdi bu ülkede o tabelanın yenilendiği günlerde neler oldu neler. Biz İspanya'ya uçak sattık mesela. Açılış oldu. Ne bileyim savunma sanayinde, ulaşımda, sağlıkta, şunda bunda. Hiçbiri Mehmet o tabela kadar ilgi çekmiyor. Mansur Yavaş'ın değiştirdiği bir tabela bu kadar etki oluştururken senin yaptığın devasa hizmetlerin, attığın devasa adımların da en az onun kadar toplumsal bir karşılık görmesi beklenir.